Anneciğim tabağını bu kadar doldurma ya. Görenler ayıplayacaklar. Kıtlıktan mı çıkmış diyecekler.
Ne derlerse desinler. Hem neden kırmızı et yok bu otelde? Allah Allah, o onca parayı tavuk yemek için mi veriverdik? Biz zaten köyde her gün tavuk yiyiveriyoruz.
Anneciğim size kırmızı et zaten dokunuyor. Böylesi daha iyi.
Neden dokunuverecekmiş kırmızı et bana? Allah'ıma bin şükür, gencecik kadınım.
Anneciğim herkes bize bakıyor. Ne olur yerimize geçelim.
Emre. Emre bu annen oteldeyken biz balayı falan yapamayız, haberin olsun.
Canım ben ne yapayım? Görüyorsun kaçtık geldik yine de buldu bizi.
Ya otelde o kadar oda dururken gelmiş bizim bitişimizdeki odayı tutmuş ya. Ya inadına yapmıyorsa ben de artık hiçbir şey demiyorum.
Canım belki de tesadüftür.
Ne tesadüfü Emre ya, ne tesadüfü, gözünü aç artık. Anneni bize rahat vereceği falan yok artık. Ya bir şeyler yap oğlum, buradan gönder.
Canım nasıl göndereyim? Senin annen burada olsa gönderebilir misin?
Tabii ya. Ay aklımda bin yaş Emre ya.
Ne oluyor ya?
Annemi arıyorum, çağıracağım onu buraya.
Canım saçmalama, zaten başımızda bir bela var. Sen de ikincisini çağırıyorsun.
Bu işin üstesinden sadece annem gelebilir. Ne demişler? Çivi çivi sökermiş. Alo anneciğim, nasılsın?
Hu hu, merhaba çocuklar, ben geldim.
Anneciğim hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Hoş geldiniz anneciğim.
Hoş bulduk oğlum. Ay otel harikaymış. Tebrik ederim Emre'cim, harika seçim. Size de merhaba Gülsüm Hanım.
Merhaba Canan Hanım, ne işiniz var burada? Ana kısmı balayına gelir miymiş hiç?
Aynı soruyu ben size sorabilir miyim Gülsüm Hanım? Asıl sizin ne işiniz var burada? Çocukların balayı bu sonuçta.
Canan annem bir soru sordu. Cevap bekliyor anne.
E, ben şey için geldim.
Niçin?
Oğlumu yalnız bırakmamak için.
Ha, iyi ya, ben de kızımı yalnız bırakmamak için geldim.
Hmm, nereden buluverdiniz burayı? İpek mi haber veriverdi yoksa?
Ben bir anneyim Gülsüm Hanım, tarife gerek yok. Bir anne evladı nereye gitse bulur. Hislerim yeter bana, hislerim.
Aynı sizin bizi bulduğunuz gibi yani. Annelik içgüdüleriyle anneciğim.
Bence bu yaptığınız hiç doğru değil. Sonuçta balayına gelmiş bir çift. Baş başa kalmak onların da hakkı değil mi?
Ee, siz niye buradasınız o zaman?
E ben geçerken orayı verdim. Başka bir otele gidecektim. Baktım buranın fiyatları uygun, buraya geldim. Benimki tamamen tesadüf yani.
Tabii canım tabii, öyle olmuştur muhakkak. İnanır mısınız, benimki de aynen öyle oldu. <laughs>
Gel anneciğim gel, sana da çay alalım biz.
Alalım kızım.
Ya bu kadın kene gibi yapıştı ya. Bir dakika bile yalnız bırakmıyor. Uf, ya Emre ile evlendiğimizden beri baş başa kalamadık hiç.
<laughs> Ah benim bahtı kara kızım. Sen de bula bula gittin kaynananın en cadısını buldun.
Anne dalga geçmenin sırası değil. Kadın her dakika tepemizde böyle pat diye odamıza giriyor. Onsuz nefes bile alamıyoruz artık. Ya çok zor durumdayız. Ne olur bize yardım et. Kurtar bizi şu kadından.
Kızım bu kadının işi gücü yok. E hayatında da kimse yok. Bu da durup durup size sarıyor. Siz hiç merak etmeyin. Bu işi bana bırakın. Gülsüm Hanım'ın hakkından ancak ben gelirim.
Ay yaşa benim biricik anneciğim.
Buralarda pek güzel ama bizim oralar bir başka güzeldir Canan Hanım. Bizim rahmetliyle yaylalara çıkardık, çiçekler toplardık. Çok güzel günlerdi, çok.
Sizi en iyi ben anlarım Gülsüm Hanım. Malum benimki de beni bırakıp gitti.
Mekanları cennet olsun gari.
Kaderimiz böyleymiş Gülsüm Hanım. Ama geçmişe değil şimdi geleceğe bakma zamanı. Siz oturun, ben bize iki çay alıp geleyim. Parmağında yüzük yok. Güzel. Bize iki çay, şekersiz.
Tabii efendim.
Ee, pardon beyefendi, kusura bakmayın rahatsız ediyorum. Eğer yanlış anlamazsanız sizinle bir şey konuşmak istiyordum.
Tabii buyurun hanımefendi.
Parmaklarınızda yüzük yok. Ee, bekarsınız galiba.
Dulum efendim. Rahmetli eşimi kaybedeli on yıl kadar oldu.
Nur içinde yatsın. Ee, arkadaşım da sizin gibi bekar. Ee, kendisi sizi çok beğenmiş.
Öyle mi?
Teşekkür ederim. Belki bir ara oturup bir çay içersiniz ha? Tanışırsınız sonra, ne dersiniz?
Vallahi iyi olur.
İzninizle.
Kimdi o adam Canan Hanım? Ne konuşuverdin onunla?
Adam çok zevkli bir beyefendi. Ben çay almaya giderken beni durdurdu ve bil bakalım ne sordu.
Bilmem ne sordu?
Sizi sordu Gülsüm Hanım, sizi sordu. Yanınızdaki arkadaşınız dedi, bekar mı dedi.
Aa, sahiden beni mi sordu?
Vurulmuş size, gözlerini sizden alamıyormuş.
Aman, <laughs> gerçekten de bu tarafa bakıveriyor. Ne yapsam bilmem ki. Ama bizden geçti o işler Canan Hanım.
Aman öyle demeyin Gülsüm Hanım. Siz kendinize bakmıyorsunuz ama hala çok güzelsiniz. Siz de Nebahat Çehre gibi yaşlandıkça güzelleşiyorsunuz ayol.
Öyle mi deyiveriyor?
Ayol güzelliğiniz ışıl ışıl parlıyor, siz görmüyorsunuz Gülsüm Hanım. Ay ben şekerleri unutmuşum, gideyim alayım geleyim. Neden o çayı birlikte içmiyorsunuz? Arkadaşım sizi masasında bekliyor.
Hay hay efendim.
Hadi.
İyi günler efendim. Kendimi tanıtmama müsaade edin. Adım İbrahim Murtezaoğlu. Oturabilir miyim müsaade ederseniz?
E tabii buyurun buyurun.
Oh harika, bu iş tamamdır.
Çocuklar.
Aa, anne hayırdır?
Hadi yine iyisiniz. Sayemde dört ayak üstüne düştünüz.
Dört ayak üstüne mi düştük? Hayırdır Canan anne?
Hani yalnız kalmak, baş başa gezip tozmak istiyordunuz ya. Gülsüm Hanım artık sizi rahatsız etmeyecek.
Anne ciddi misin?
Hatta öyle görünüyor ki ömür boyu rahatsınız artık çocuklar.
Ay anne meraklandırdın şimdi. Ne yaptın da Gülsüm anne bizi rahat bırakmaya karar verdi, anlatsana.
Ay ne yaptığımı ne yapacaksınız siz ayol? Baş başa kalmak istiyordunuz ya. Baş başasınız işte. Keyfini çıkarın. Gezin tozun hadi.
Canım, madem baş başa kalabilme gibi bir lüksümüz var, niye hala buralarda geziyoruz?
Ne yapalım?
Yani aklına yapabileceğimiz bir şey gelmiyor mu?
Yo, gelmiyor.
Aşkım, hani şu giremediğimiz gerdeğe artık girsek diyorum.
Ay Emre ya, aklı fikrin gerdekte ya. Edepsiz şey.
Emekli maaşım var çok şükür. Arabam var, evim de var. Daha ne olsun değil mi Gülsüm Hanım?
Belli bir yaştan sonra mala mülke ne gerek var? Kafanı sokacağın bir evin olsun. Faturaları ödeyecek kadar para kazanıversen yeter değil mi?
Ne güzel söylediniz. Benim evim güzel, geniş. Benim evde otururuz. Yani siz kabul ederseniz.
Benim de köyde çok güzel bir evim var. Tarlalarım var, hayvanlarım var.
Yazın köyde senin evde, kışın İstanbul'da benim evde kalırız.
Siz nasıl uygun görürseniz gari. Yeter ki gönüller bir olsun değil mi?
Benim yazlığım da var. Oraya da gideriz. Ömrümüzün sonbaharını yaşıyoruz artık biz Gülsüm Hanım. Gezelim, dolaşalım, güzel yaşayalım değil mi ama?
İyi güzel söylediniz de benim oğlan bu işe ne der acaba? Kızmaz inşallah.
Olur mu canım? Senin mutluluğun onun da mutluluğu olur sonuçta. Sen nasıl onun mutluluğuyla mutlu oluyorsan, onun da senin mutluluğunla mutlu olması lazım.
Utanıverdim. Benim rahmetliden beri kimse elimi tutmamıştı. Bir hoş oluverdim.
Ne ya?
Ne oldu aşkım?
İpek görmüyor musun? Annem bir adamla el ele tutuşuyor.
Aa, ne güzel işte, gönlüne göre birini bulmuş demek ki.
Hayır efendim. Annem kimseyi bulamaz. Anne?
Emre?
Ne bu rezalet?
Emre biraz sakin olur musun?
İpek sen karışma. Anne ne olduğunu anlatacak mısın bana?
Ben de seninle konuşuverecektim oğlum.
Ne konuşacaktın anne?
Biz İbrahim Bey'le kendi aramızda sözlerini verdik.
Aa, tebrik ederiz. Emre'cim ne güzel, ne hoş değil mi?
Ay çok tebrik ederim Gülsüm Hanım. Oğlum tebrik etsene anneni.
Anne ne demek sözlendik? Otelde tanıştığın adamla sözlenmek de ne demek? Anne ne yapıyorsun sen?
Sakin ol delikanlı, annenle böyle konuşamazsın. Bozuşuruz.
Sen kim oluyorsun ya? Çekil şöyle. Kalk anne gidiyoruz.
Aa, siz de İpek'le baş başa kalmak istemiyor muydunuz? Ben size fazla geliveriyordum gari. Ben de kendime göre bir can yoldaşı, hayat arkadaşı buluverdim. Siz de rahat edersiniz artık.
Anne saçmalama, hadi kalk gidiyoruz.
Dur bakalım delikanlı, ağır ol da molla desinler. Ne halt ettiğini sanıyorsun? Rahat bırak Gülsüm Hanım'ı.
Sen kim oluyorsun da bana emir veriyorsun ha?
Hadi.
İyi misiniz beyefendi? Var mı bir şeyiniz?
Yani Emre oğlum, ay sen çok yaşa oğlum ya. Yani bizi güldürdün, Allah da seni güldürsün. Demek annen peşinizden Şile'ye kadar geldi ha.
Ya toprağım demek sizi orada da yalnız bırakmadı ya.
Yani sen evlendiğin halde karı koca olamadın yani. Leyla ile Mecnun e, e, vesaireler gibi ha?
Sormayın abiler ya. Ne yapıp edip annemi köye geri göndermem lazım.
Peki evladım ya. Niye geldi bu kadın buraya ya? Niye oradaki kurulu düzenini bıraktı geldi başınıza?
Neymiş efendim? İpek ev işlerinden anlamazmış. Zaten çalışan insan ev işi yapamazmış. Annem de bu yüzden evde durup evi çekip düzenleyecekmiş.
Kaynanalık yapacak, kaynanalık.
Oy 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 oy. Vallahi Allah kurtarsın, senin işin çok zordur doktorum civanım yani.